Hello, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizler için çok güzel bir video ile karşınızdayım ve benim için çok heyecanlı bir video. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Evet, hazır mısınız? Bugün size ilk kabul ettiğim işbirliğini tanıtacağım. Benim için çok heyecanlı. Biliyorsunuz daha yeni bir cilt bakımı videosu çekmiştim ve hani sonrasında kullandığım kremler, evde bitirmeye çalıştığım kremlerdi açıkçası. Hepimiz biliyoruz. Ve birileri beni duymuş olmalı ki ya aynı hafta iletişime geçildi ve çok heyecanlıyım. Hazır mısınız? Evet. Burada Varens Beaute'den çok güzel bir set geldi bana. Krem seti ve şurada bir tane de göz kremi var. Ve hepsini sizinle birlikte inceleyeceğiz. Bu markayı kabul etmemin sebebi birincisi, biliyorsunuz ki son bir senedir dikkat etmeye çalışıyorum cruelty free ürünler almaya ve bu markada olduğu gibi hepsi cruelty free ve vegan ürünler. Ayrıca doğal içerikli ürünler. Yani bilemiyorum, bizim için bence çok uygun bir marka oldu. Markanın özelliklerine de gelecek olursak burada gördüğüm kadarıyla Fransa'da üretilmişler. Ayrıca fiyatlarını da inceledim. Bayağı iyi fiyatları var. Yani bir göz atmanızı tavsiye ederim. Zaten sizler için açıklamaların altına web adreslerini de bırakacağım. Şimdi evet, o zaman kremlerimize geçelim. Bu süreçte hepsini teker teker deneme fırsatım oldu. Ama, ama en son denediğim kremle başlamak istiyorum. Ve bu da kuru ve çok kuru ciltler için olan avokado yağlı kremi. Hemen açıp göstermek istiyorum size. Böyle görüldüğü gibi bir kutusu var. Ayrıca ya tabii ki de size göstermek için tekrar kutulara koydum. Yoksa hepsini denedim. Şimdi şöyle bakıldığında ambalajlarına bayıldım. Çünkü ya ben de böyle renklerle çok ilişkilendiren bir insanım. Mesela C vitamine bakıyorsunuz turuncu, hyaluronik aside bakıyorsunuz mavi. Burada kolajen ve aloe veralı var yeşil ve burada da avokado pembe ve kafeinli göz kremimiz ise kahverengi. Yani hiç böyle kafanız dağınık bile olsa üzerine okumadan rahatlıkla ayırt edebilirsiniz. Şimdi tamam, o zaman avokadolu kremimize geri gelelim. Hemen size formülünü göstermek istiyorum. Böyle. Diğer kremlere göre, bunu şimdiden söyleyeyim ki birazdan siz de fark edeceksiniz. Daha yoğun bir yapısı var bu kremin ve yüzüme sürdüğümde de bu yoğun yapıyı hissedebiliyorum. Bu sırada hepsi su bazlı. O yüzden yani ne kadar yoğun olursa olsun bakın. Normalde bu tarz beyaz kremler yani yüzde beyaz bir iz bırakıyor. Ama bunda asla ama asla öyle bir şey olmadı. Ayrıca Yapışkan, yani bu yoğunluğa rağmen yapışkan hissi de kesinlikle yok. Ve makyaj için böyle çok güzel bir baz oluşturmuş durumda. Neden ilk bu kremle başladım? Çünkü yani bunu denizin en ağır deneme yolu olan banyodan çıkar çıkmaz denedim. Çünkü anında rahatlama hissi, yatıştırma ve gerilme hissinin azalması diyordu. Yani banyodan çıktıktan sonra olan her şey. Ve direkt sürdüm. Gerçekten de hani böyle yüzüm çekiyordu. Anında o hissi azalttı. Ve bakın gördüğünüz üzere o beyaz izi göremiyorsunuz. Çok ama çok güzel, yumuşacık bir krem. Ondan sonra ise yine favorilerimden biri bu kafeinli ve yeşil çaylı olan göz kremi. Yine inanılmaz bir krem. Yani gerçekten çok beğendim. Ve şöyle göstereyim bunu da. Klasik göz kremi kabı içerisinde. Ve bunun da yani içerisinde kafein ve yeşil çay olduğundan dolayı tabii ki de böyle gözaltı morluklarına ve yorgunluk hissine yardımcı oluyor. Aynı zamanda sıkılaştırıcı özelliği de var. Ve bunu sürer sürmez de bence siz de fark edeceksiniz veya da bilmiyorum, ben bir haftadır sürdüğüm için böyle geliyor. Bir aydınlanma ve gözümün altındaki morlukların azalması gibi de bir etkisini gördüm. Ve bu da bu şekilde daha krem rengi bir krem diyeyim. Ve yine yüzük parmağımızla bunu böyle göz çevremize yayıyoruz. Bu da aynı şekilde asla ama asla ağırlık yapmıyor. Makyaj altına çok güzel baz hazırlamış oluyor. Benim için çok önemli bir şey bu. Hani makyajımla cilt bakımımın uyumlu olması ve bu ürünler de bunu sağlamış durumda. Evet, gördüğünüz gibi aydınlığı fark ediyorsunuzdur. Gerçekten çok ama çok başarılı. Hemen diğer kremlerden de bahsetmek istiyorum. Çünkü herkesin benim kadar kuru bir cildi olmayabilir. Ama geriye kalan bütün bu kremleri bütün cilt tiplerine uygun. O zaman hepsini sırasıyla size göstereyim. Yine bir favorim daha. Hyaluronik asit ve aloe veralı olan kremimiz. Bunu da hemen, ya bakın hyaluronik asit bilmiyorum aklıma direkt mavi geliyor ve mavi kapta. O yüzden kapların gerçekten çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Ve bunun da hemen hissini size göstermek istiyorum. Bakın göreceksiniz şimdi zaten kapağını açar açmaz daha akışkan bir şekilde aktı diğerine göre. Ve dağılması da daha yumuşacık, böyle yok oluyor. Adeta yok oluyor. Ve bu kremin özelliği tabii ki de içerisinde hyaluronik asit var. Ve yani hyaluronik asit cildimizde nemi hapsetmeye de işe yarıyor. Ve klinik olarak da kanıtlanmış bu kremler için bir saatin sonunda yüzde altmış oranında daha fazla cilde nemi hapsediyor. Yani mükemmel bir şey. Özellikle bu kış aylarında hepimizin ihtiyacı olan bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve o zaman bir sonraki kremimiz ise C ve E vitaminli olan kremimiz. Yine C vitamini turuncu kap.
Ya işte böyle. Evet, bunu da hemen açayım sizler için göstereyim. Şimdi hepsinin rengi de aslında çok minik de olsa farklılıkları var. Mesela bunu da böyle akıttığımda göreceksiniz ki çok hafif bir turunculuğu var. Tabii ki de o C vitaminden geliyor. Ve yine o yumuşacık ve çabuk dağılan krem yapısına sahip. Ya tabii ki de içerisinde C vitamini olduğu için bu da cilde bakar mısınız? Canlılık ve parlaklık sağlayacaktır. Ayrıca böyle güzel, aydınlık bir, yani gördüğünüz gibi gayet pırıl pırıl bir cilt sağlayacaktır. Ya hepsinin de buna değinmesem olmaz. Çünkü ben böyle her şeyi koklayan bir insanım. Her kremden ayrı bir pıt koyun. Hepsinin, yani bu süreçte fark ettim ki hepsini ayrı ayrı ayırt edebiliyorum. Mesela işte bu kremde hafif o bir turunçgil kokusu alabiliyorsunuz. Onun haricinde avokadolu kremi sıktığımda ya dedim ki böyle bir ceviz kokusu gibi bir şey geliyor. Sonra arkasını bir çevirdim. İçerisinde shea yağı varmış. Ya oradan da onu ayırt edebildim. Yani hepsinin böyle çok hafif ama asla parfüm falan değil. Böyle belli, doğal bir kokusu var kendine has. Yani o şekilde seçebilmek de, ayırt edebilmek de benim için çok eğlenceli oldu. Ve evet, o zaman son kremimize geliyoruz. Bu da kolajen ve aloe veralı olan kremimiz. Böyle yeşil, aloe vera, yeşil. Yani daha fazla bunu açıklamayacağım. Yani zaten kolajenin ve aloe vera'nın ciltteki yararlarını anlatmama gerek bile yok. Yine bunu döküyorum. Bu tüm cilt tipi için olan kremlerin hepsi böyle daha akışkan ve yumuşacık bir hisse sahip. Sadece o avokadolu olan nemlendirici bir pıt daha yoğundu. Ama benim için de lazım olan oydu. Bu kremde de tabii ki de kolajen olduğu için sonuçta böyle sıkılaştırıcı bir yapısı var. Onun haricinde içerisindeki aloe vera da daha pürüzsüz ve canlı bir cilt olmasını sağlayacaktır. Yani hepsinin, bütün bu kremlerin en büyük özelliği ve bunu iyi ki kış ayında denemişim, benim kadar kuru bir cildin yani bunu kış ayında denemesi iyi bir şey. Hepsinde o rahatlama hissini o kadar güzel aldım ki gerçekten çok başarılılar. Hepsi ayrı ayrı güzel. İsterseniz birlikte kullanın. Yani birini sabah, birini akşam kullanın. İsterseniz ben mesela öyle yapacağım. Hepsini ayrı ayrı kullanın. Yani hepsinin çok farklı, çok güzel özellikleri var. Dediğim gibi hem kokularını, hem kaplarını, hem de formüllerini çok beğendim. Ve tekrar hatırlatıyorum, cruelty free ve vegan olması zaten hepimiz için artı yüz puan diye düşünüyorum. Ya evet, o zaman bugünkü videomuz bu şekildeydi. Benim için gerçekten çok heyecanlı ve eğlenceli bir videoydu. O yüzden hepinizin desteğini bekliyorum. Ve tekrar hatırlatmak istiyorum. Varens Beaute markasının internet sitesinde aşağı açıklamaları bırakacağım. Lütfen göz atmayı unutmayın. Tamamdır o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.